Hilal Kuyumculuk sahibi Sayın Şahin Demir abi aramızda gördük. İlla ki söyleyeceğim birkaç çift laf vardır çünkü böyle hani derler ya, yüreğiyle doğru orantılı bir insan. Aynen öyle. Buyur abi.
Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ben tabii uzun yıllardır Sürmene'deyim. Ee, Şenol altmış bir e, kardeşimizin vasıtasıyla üye oldum. Ee, Şenol altmış birin de bu vesileyle size selamlarını söylemek istiyorum. Çünkü biraz önce kendisiyle telefonda görüştüm. Bir arada olduğumuzu söyledim. Çok mutlu oldum. Okan Bey kardeşim zaten uzun konuşmam dedi ama mikrofonu bırakmadı. Her şeyi detayıyla anlattı. Biz size, ben çocuklarım ve eşim adına hepinize hoş geldin diyorum. İş yerimin Sürmene'nin merkezindedir. Hepinizi ayrıyeten tek tek bekliyorum. Teşekkür ederim.
Çek, çekiyor. Selamun aleyküm. Aslanım.
O Şaban dayı nasıl zar atardı? Onu bir göster bakayım.
Sayın Kaymakamım, huzurlarınızda Sürmeneliler Yardım, Sürmene Yardımseverler Harekatı denilen sivil toplum örgütünü kutluyoruz, teşekkür ediyoruz. Yardımların devamını diliyoruz. Üç yıldır devam eden yardımlarının bugünkü noktası Çerherler İlköğretim Okulu. İnşallah bu devam edecektir. Ben tekrar huzurlarınızda kendilerine teşekkür ediyorum. Bütün derneğin yönetim kurulu ve üyelerine e, iletilmek üzere teşekkür ediyorum. Sevgilerimizi ve saygılarımızı sunuyoruz.
Evet, e, değerli öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlarım, değerli misafirler, Sürmene Yardımlaşma, Yardımseverler Hareketi'nin değerli müntesipleri, e, şimdi sizlere burada hem kitap dağıtmak hem de e, elbise dağıtmak için geldik. Fakat ben elbiseyden çok kitabı daha önemsiyorum. Elbise
O tarafa.
Aman şey ol, kuvvetli de ol, dirayetli ol, moralini bozma.
Elimizden Evet.
Bu, bunlar insanın hayat güzellikleri yani.
Ya, evet. Hayatın bir imtihanı yani.
Hayatın yani güzellikleri.
İmtihanı. Başka bir şey değil.
Çocuk olmadan güzellik olmaz. Kim ne derse de.
Evet, evet.
Ama Yusuf'u ben çok iyi görüyorum yani.
Çok duyguludur.
Bir eziklik.
Büyük, büyük oğlumdan daha duygulu. Bir tane e, ticaret bize.
Kız bana sarsana e kızının neyini? Kız bana sarılırsın e kızının neyini? İşte sallamayısın sallanı süzeyim işte sallamayısın sallanı süzeyim. Hey hey hey! Olsun olsun olsun.
Haydi bakayım. Çek kolları, ayakları. Ha.
O benim sevdiceğim hazırlar çeyizini, o benim sevdiceğim hazırlar çeyizini. Ettim başıma bela kızların iyisini, ettim başıma bela kızların iyisini.
Burada bu akşam. Özel.
Lazları bunca yıl biz birleştiremedik de bu bir internet mi birleştiremedik? Ama bunu haklı olarak konuştum abla, doğru mu değil mi ya?
Sayende, sizin gibi abilerimizin sayesinde.
Allah razı olsun. Benim zaten bütün filmim var bu işlerde de. Ben mahsus seni konuşturmak için böyle bir açılış yaptım. E siz de mikrofonu alıp konuşun. Tanıyayım sizi bakayım. Kimle baş başayız bu akşam? Benim ne olduğum belli. Sen daha buraya gel. Çekim mi yapacaksın? Çek çek abi çek. Böyle bir, böyle bir şey bulamazsın. Karılar gelmeden çek. Ben bu akşam aranızda hanımımla bulunuyorum. Şimdi herkes merak ediyor.
Kardeşi sabah oynar diye çok salim. Kalaklı dedikli sürmenin kızı. Gördüm onu düğünde bilmem kimin kızı. Gördüm onu düğünde bilmem kimin kızı bu. Gördüm onu düğünde bilmem kimin kızı. Gördüm onu sabahda bilmem kimin kızı bu.
Sallayın sallayın. Bu kadar insan, Allah'ım yarabbim. Kaçaklar var.
Ona de ki öyle üç kişi buluşsun burası.
Tamam şöyle bozmayın, bozmayın.
Bana bak, tuzlanmamıza gerek yok. Korkmayın.
Hareketli olsun hocam.
Evet, bizi çek Mehmet.
Kit formatında yirmi altı megabaytlık bir resim. Sürmendeki resim gibi alacağım.
Yapma ya.
Evet. Onun için herkes yerine geçsin.
Burada poz veriyoruz. Benim gibi adam nereden bulacak poz vermek?
Hazır. Hazır manken var. Allah'ım yarabbim. Fotoğraf çekil gibi durmayalım he. Hareketli duralım.
Sonbahar yağmuru gene başladı, gözyaşımla yarış yaparcasına. Sonbahar yağmuru gene başladı, gözyaşımla yarış yaparcasına.
Eyvallah sevgili abim benim, sağ olsun.
Sürmeneliler nokta com
Evet, buraya notunuzu aldım. Sürmeneler nokta com hakikaten e, Sürmene'de bir çığır açtı. Yemin ederim. Bu anlamda yapmış olduğunuz bütün çalışmaları, başkan ve yanındaki bütün kurmayları tebrik ediyorum. Allah kolaylıklar versin işlerinize. Allah muvaffak eder, eder, muvaffak eder. Ben huzurlarınızdan ayrılıyorum. Haftaya yine aynı saatte bu güzel insanlarla sizlerle birlikte olmak istiyoruz. Allah sağlık selamet versin inşallah. Sevgili dostum, sanatçı Merhaba Ertan Bey. Bir iki eser dinleyelim, ondan sonra sevgili dostlar.
Üyeden bahsettiniz.
yedi bin beş yüz.
yedi bin beş yüz üye. Bu ciddi anlamda bir birikim.
Evet.
Peki bu insanları bir araya getirirken bu insanlardan e, ya ama ne olacak buradan diye soranlar muhakkak olmuştur. Ne cevap verdiniz bu insanlara?
Sürmeneliler nokta com iki bin dört yılından beri yayına devam ediyor. Dediğiniz gibi uzun soluklu bir maraton bu. Şu an bayrak biz taşısak da bu bayrak elden ele geçecek. Sitenin işgal ettiği konum, üyelerinin samimiyeti, tesis ettiğimiz seviyeli ortam gerçekten siz de şahit oldunuz. Ee, üyeliğiniz gerçi biraz e, maceralı ve esprili <laughs> bir şekilde oldu ama.
<laughs> Maceralı oldu. <laughs>
Gel böyle gidelim buralardan uzağa, dedi dikkat edelim düşmeyelim tuzağa, düşmeyelim tuzağa. Gel böyle gidelim buralardan uzağa, dedi dikkat edelim düşmeyelim tuzağa, düşmeyelim tuzağa.
Sürmene köprü başı, on başı, on başı. Sürmene köprü başı, on başı, on başı. Kapım gezdim yola, olsan kaldırım taşı. Senden gezdim yola, olsan kaldırım taşı. Horon edelim horon, içileri bir gelin. Oyna güzelim oyna, içileri bir gelin. Oyna bir tanem oyna.
Alkışlayalım hocam. İsmail abi seni de dinliyorum.
Ben de bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. Bu yaşıma kadar ilk defa oluyor. Sürmeneliler nokta com'a sonsuz teşekkürlerimi sunarım.
Bravo abi. İmdat! Saklanmayın. Allah belanızı vermesin. Evet, yayla karışmıştır. Bir. Bir dakika. Dur, dur. Köpekler!
Aç ağzını! Köpekler!
Evet, hummalı bir çalışma Madur'un eteklerinde. Şu an e, kurumuş çeşmemizi mangal mevki olarak kullanıyoruz. Tabii ne yapıyoruz? Kesinlikle temiz bırakarak gideceğiz. Herkes bir şeyle uğraşıyor. Teşekkür ediyorum herkese. Abi sakın basma abi, sıcak. Abi fark etmiyor. Her türlü yakabiliriz. Evet, semaverlerimiz yanıyor, mangallarımız yanıyor. Büyük küçük
Ozan abi pasta yutmuş gibi oynuyorsun aynı.
Bak bak bak. Oo, ne cevherler varmış. <laughs> Madur iyi geldi.
Teknoloji gelişti,
Selçuk, şöyle gelsene bir çekeyim.
Kaptan Ertan Yazıcı, Topladı sürmeneyi oy ha bu küçük ekrana. Topladı sürmeneyi oy ha bu küçük ekrana. Çok zor işi başardı, helal olsun Ertan'a. Çok zor işi başardı, helal olsun Ertan'a. Tayfanların hepsi birbirinden değişik. Sürmeneliler koma, kalplerimiz birleşik. Ne ararsan var burada, Trabzon Sürmene'den. Tanımazdık birini internet gelişmeden. Her biri ayrı yerden gelirler bu siteye. Kimisi yaşı çınar, kimi benzer fideye. Hepsinin kalpleri sürmenede atayı. Kimi evinde yatar, kimi burada yatayı. Arada bir de olsa birbirine çatayı. Sorsan taşa hiç vurmaz sürmeneli baltayı. Kemençeci Mehmet'e sormayın sürmeneyi. İstanbul'da doğmuştur oraları bilmeyi. Arada bir buluşup kaynaşırık biz bize. Arada bir buluşup kaynaşırık biz bize. Çok yanlış bilinmeyi dosttur Trabzon Rize. Sürmeneliler konma, tek sürmeneli yoktur. Örnek olsun millete, sitenin dostu çoktur. Ha bu siteyi dostlar anlatmakla olmayı. Yaşamak lazım derim, lahanayla sarmayı. Benden bu kadar dostlar, sitemizin türküsü. Birlik beraber olmak hepimizin ülküsü.
W W W nokta sürmeneliler nokta com birinci adresiniz.